Bütün okullar bizim için apayrı bir öneme sahip. Bir millet için en önemli varlık mücadelesi insanı iyi yetiştirme mücadelesi. Dolayısıyla biz de en çok kıymeti eğitime vermeliyiz. Hayat sürekli değişiyor. Değişim sürekli devam ettiğine göre biz de geleceğin dünyasına hazır olmak zorundayız. O zaman sizleri geleceğin dünyasına hazırlayacak şeyler yapmamız lazım. Biz de hem merkezi hükümetimizin taşra teşkilatının temsilcileri olan Sayın Valimiz, Sayın Kaymakamımız ve diğer il müdürlerimiz aracılığıyla sizin bu dünyaya hazırlanmanız için çalışırken diğer taraftan da yerel yönetimler olarak sizi geleceğin dünyasında kodlar yazabilirsiniz, robotları çalıştırabilirsiniz diye bir taraftan desteklemeye çalışıyoruz. Biz elimizden geleni yapacağız. Daha güzel bir dünyada daha rekabet edebilir bir nesil yetiştireceğiz ki o elinizde oynadığınız telefonları sizler yapasınız. Onların içindeki yazılımları, programları sizler yazasınız. İnsan sözüne benzer. Nasıl ki deniz içinde ne varsa kıyıya vuruyorsa, insanın da içinde ne varsa, zihninde ne varsa kıyısı insanın dildir, diline o vurur. Dolayısıyla sözlerinizi güzelleştirin, zihinlerinizi güzelleştirin ve geleceğin dünyasında bu ülkeyi ayakta tutacak olan güzel şeylerle yetişmek üzere teçhiz olun. Az önce Kur'an-ı Kerim okuyan arkadaşımızın okudukları zannediyorum İbrahim suresinden. Hz. İbrahim'in torunları şu anda dünyada zulüm altındalar. Gazze'de insanlık katlediliyor ve insan olduğunu iddia edenler oradaki insanlık dışı her şeye ses bile yükseltmeden başını çevirip gidiyorlar. Dünyanın bir yerinde bir zulüm varsa, kan ve gözyaşı varsa bu milletin evlatları buna sessiz kalamazlar. Buna hiçbir şey yapamıyorlarsa dilleriyle bir şey söylerler, kalpleriyle buğz ederler. Ama ben Rabbime dua ediyorum bu milletin evlatlarına yakın bir gelecekte öyle bir güç, öyle bir kuvvet ver ki elleriyle bu dünyadaki zulmü durdurabilsinler. Böyle güç ve kuvvet versin Rabbim bize. Sizler dünya nöbeti tutan bir milletin evlatlarısınız ve bu nöbeti Bosna'da tutmak zorundasınız, Gazze'de tutmak zorundasınız, zulmün olduğu her yerde tutmak zorundasınız. Lütfen bu bilinçle adil, barış içinde ve kardeşlik içinde yaşanacağı bir geleceğin inşa edilmesi için gayret etmenizi sizlerden rica ediyorum. Her birinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum.